Merhaba değerli takipçiler. Bu video içerisinde kripto para dünyasında önemli bir yere sahip olan üç büyük borsayı inceliyoruz. Binance, Gate nokta i o ve O K X. Bu borsalar, kripto para ticareti yapmak isteyenler için güvenilirlik, çeşitlilik ve teknolojik altyapı açısından öne çıkıyor. Şimdi, her birini detaylı bir şekilde ele alalım. Videoya geçmeden önce bu üç borsanın da partner kayıt linkini videonun açıklama kısmına bırakıyoruz. Bu linkler üzerinden ömür boyu yüksek komisyon indirimleriyle birlikte üyelik oluşturabilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Birinci Binance. Neden Binance borsasını tercih etmelisiniz? Binance iki bin on yedi yılında Changpeng Zhao tarafından kuruldu ve kısa sürede dünya genelinde en büyük kripto para borsalarından biri haline geldi. Platform, üç yüzden fazla kripto para birimini destekleyerek geniş bir ticaret yelpazesi sunar. Binance Smart Chain, B S C gibi inovatif projeleriyle kendi ekosistemini oluşturmuş ve kullanıcılarına çeşitli avantajlar sağlamıştır. Güvenilirlik, Binance, güvenlik konusunda endüstri standartlarını belirleyen birçok önlem alır. Soğuk cüzdan kullanımı, iki faktörlü kimlik doğrulama ve sürekli güncellenen güvenlik protokolleri ile kullanıcıların varlıklarını korur. iki bin yirmi bir yılında yaşanan hack olayına rağmen, Binance hızla müdahale ederek kullanıcılarının zararını karşılamış ve güvenilirliğini korumuştur. Avantajlar: düşük işlem ücretleri, özel avantajlar ve Binance Coin, B N B ile yapılan ödemelerde ek indirimler sunar. Geniş likidite, hızlı işlem gerçekleştirme ve çeşitli ticaret seçenekleri ile kullanıcı deneyimini artırır. iki. Gate nokta i o neden tercih edilmeli? Gate nokta i o, iki bin on üç yılında kuruldu ve kripto para dünyasındaki uzun geçmişi ile dikkat çeker. Kullanıcı dostu arayüzü, hızlı işlem süreçleri ve geniş varlık yelpazesiyle yeni ve deneyimli yatırımcılar için ideal bir platformdur. Özellikle özel tokenları listeleyerek çeşitlilik sunmasıyla bilinir. Güvenilirlik, platform, kullanıcı gizliliğine önem verir ve bu doğrultuda özel bilgilerin güvenliği için sıkı önlemler alır. iki bin on yedide yaşanan hack olayından sonra, platform güvenlik sistemlerini güçlendirmiş ve kullanıcı varlıklarını koruma konusundaki kararlılığını göstermiştir. Avantajlar: düşük işlem ücretleri, hızlı para çekme ve yatırma işlemleri ile kullanıcı memnuniyetini artırır. Türkçe dil desteği ve yedi yirmi dört müşteri hizmeti ile kullanıcılara destek sağlar.
üç. O K X. Neden tercih edilmeli? O K X, iki bin on yedi yılında Hong Kong merkezli olarak kuruldu ve vadeli işlem opsiyonları ile öne çıkan bir platformdur. Geniş varlık yelpazesi ve yüksek hacimli ticaretin yapılabildiği likidite ile dikkat çeker. Finansal ürün çeşitliliği ile yatırımcılara geniş bir ticaret seçeneği sunar. Güvenilirlik, platform kullanıcı bilgilerini korumak için en son teknolojiyi kullanır ve düzenli olarak güvenlik denetimlerine tabi tutulur. Şeffaf işlem politikaları ve kullanıcılarına düzenli olarak bilgi sağlama konusundaki kararlılığı ile güvenilir bir platformdur. Avantajlar: vadeli işlem opsiyonları, spot piyasa işlemleri ve staking gibi çeşitli finansal ürünler sunarak yatırımcılara geniş bir yelpaze sunar. İleri düzey ticaret yapanlar için gelişmiş ticaret araçları ve analitik veri sağlar. Sonuç, her biri kendi alanında güçlü olan Binance, Gate nokta i o ve O K X borsaları, kripto para ticareti yapmak isteyenler için güvenilir, çeşitli ve teknolojik açıdan gelişmiş platformlar olarak öne çıkar. Ancak her kullanıcının ihtiyaçları farklıdır. Bu nedenle kendi ticaret stratejinize ve tercihlerinize en uygun olanı seçmek önemlidir. Başarılı ticaretler dileriz.